Bilmiyor bu arada, onu söyleyeyim. Konuşsana. Alo. İki numara. Konuşsana Empusa. Oha, oraya mı atlayalım? Nereye? Kaç çabuk karar ver. Oğlum tamam yaparız. Tokileri mi ana binaya? Ana bina. İşaretini kalkmayayım. Tamam tamam işaretini kalkmayayım. Kuldan Pochinki'ye gidebiliriz. Bak Po- Kuldan Pochinki'ye gidelim. Oradan zaten e, kiliseye direkt kiliseye. Oradan adamları falan alırız. Aşağıda ikili var. İkili takım. Gördünüz, görmüşsünüz. Paraşütlerini açacaklar. Oha oha bir, iki, üç, dört kişiler. O bir, iki, üç, dört. Yok yok bir kişi mi var? Aynen bir kişi var. Çabuk lootlanın, aşağıda adam var. Adama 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 direkt direkt adama gelin, adama gelin. Nerede adam? Nerede adam adam nerede? Burada bir yerde. Emran, Emran dikkat. Alırsın sen onu, alırsın. Geliyorum. Geldi. Burada burada burada. E son iki kay alsana eline. Kanki. Yumrukluyor. Bir numara vur şunu.
Çabuk gelmen lazım iki numara çabuk. Adam var burada çabuk. Öleceğiz. Ya yardım. Nerede? Adam var geliyor. Gel hadi. Hadi. Geliyor. Gördü. Burada var. En üstte en üstte gelin. Burada burada yardım. Can lazım. Can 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 can. Can lazım. Can. Heh, aldım. Adam var adam var ona bakın siz. Adama bakın adama bakın. Burada bir yerde gel gel gel. İki numara gel. Lal aldım. Emirhan solla. Neyse. Dikkat hala adam olabilir. Ben canımı fullleyeceğim. Killer kaç bu arada? Kaç killiniz var? Konu, e, konuşamıyorsunuz biliyorum, mesajı yazın. Bir. Senin iki numara. Adam mı var? Gelin Tokyo'ya gidelim mi yavaştan? Gelin gelin Tokyo'ya gidelim, Tokyo'ya gidelim. Çok iyi fight var orada. Gel gel gel. Bir numara o senin nerede? Ben onu vuracağım şimdi. Nerede?
Sakin olun. Adı işaret atın, işaret atın. Bende altı x var. Göremedim ki.
Marked a location.
Yanlışlıkla. Tamam, adam burada mıymış? Şş, ona hemen gitmeyin ha. Hemen ona gitmeyin. Burada da adam var. Gelin. Beni tek bırakmayın burada. Adam var, adam var. Yardım, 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 yardım. Adam nerede bilmiyorum ki ya. O M dörtlü nerede? Numara hemen girme. Bagi nerede? Gitmeyin, gitmeyin. Sağ eve, sağ eve. Buna, buna, buna. Buna geçin pusun, ses vermeyin. Beyler ses vermeyin, ses vermeyin. İki numara gel gel yukarı Emirhan. Ay iki numara. Gelme gelme gelme. Oha be, oha be. Lan daha çıkmadım bile lan. Kask bırakmadılar adamda be. Arkaya gelin arkaya. Onu oğlum oha lan duvardan atlarken. Ne ara gördü bu beni ya, ne ara ya. Aha.
İki numarayı alsana Emirhan. Adamın M yirmi dördü varmış ya. Ananın.
I need a weapon.
Ne ara geldi bu ya? Of!